Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle evde kendi imkanlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun bulduk. Gereken malzemeler plastik bardak, iki adet tepsi, bir kağıt.
Kaç tane arkadaşlar?
Bunlarla kağıda bu şekilde çizgiler çiziyoruz. Sonra
on bir ta- her tepside on bir tane bu cam bardaklardan olacak. Bir tane de yedekten on iki. Her her tepside bizim
yedekte olan bardağın üstünü boyuyorsunuz. Bu kağıtta istediğiniz bir bölüme koyuyorsunuz.
kırmızı rengi.
Aynı şekilde tepsideki birer bardağı da bu şekilde boyuyorsunuz.
Burada da sekiz bölüm.
Şimdi bu
Arkadaşlar başlamayacağız. İlk önce abone ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Şimdi arkadaşlar bu bardağı bir yere koyuyoruz. Buraya koyduk.
Oo arkadaşlar şimdi
Bardakları kaldırmadan bu kırmızı renkli bardağı o yere ulaştıracağız arkadaşlar.
arkadaşlar ben kazanacağım yine. Yine ben kazanacağım. Kazanacağım. Onu da biliyorum ben kazanacağımı.
Arkadaşlar bu turda oyunu ben kazandım.
Oha lan!
Yani bu oyunu evde kendi imkanlarınızla oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, evde aile büyüklerinizle ve kardeşlerinizle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.